Yalan söylüyor. Ona mı inanacaksın, bana mı?
Ben senin neyine inanacağım be?
Bana ahlak dersi vermek sana mı kaldı? Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşuyorsun? Ne yapacağımı senden mi öğreneceğim?
Neler oluyor düşün.
Benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Kıskanıyorum ya. Kıskanıyorum, oldu mu?
Analize başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Seyran istikrarla bildiği yoldan şaşmayacak. Ferit ise başka arayışların içine girecek. Diğer yandan İfakat ve Seyran arasındaki gerilim artacak. Orhan ise kendini Ferit'e affettirmek için çabalayacak. Öte yandan Defne amacına emin adımlarla gitmeye devam edecek. Defne'nin Orhan'dan bir oğlu olma ihtimali olabilir. İleriki bölümler bakalım bize ne gösterecek. Analizin sonuna geldik, videoyu beğenmeyi unutmayın, hoşçakalın.